Herkese merhaba dostlar. Yeni server Alesta'da bir Sura serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Yang Cake. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ya bir kayıt almıştım başında. Ee, o süre imlece Metin iki ekranını yakalamayı unutmuşum. Yani o şekil kayıt açmışım. Ekran yoktu. O kısmı silmek zorunda kaldım. Ee, kaydın başında bununla artırma attım bayağı bir. Onlar geçti. İşte kutlama kürelerim vardı elimde dört tane. Onlar geçmedi. Onun dışında şurayı gösterdim. Şöyle bir zırhım var. on beş şimşek, bir buçuk I P, beş I P, üç I P absorbeli. Bir önceki videoda aldığım zırh bu. Sonrasında şöyle bir tane on beş şimşekli bilezik yaptım. Artı yedi e, tahta ayakkabı bastım. bir buçuk I P'si var sadece. Kırtı yok ama bizim için başlangıçta yeterli olacaktır. Yani durumumuz az olduğu için. Şuna kutsama küresi açacağız beraber. Ay ışıklarım var e, pazarda. Gerçi orayı göstermediğim için ben sanki o videonun sonrasına ilerliyor gibi konuşuyorum da. Şöyle çarşıya gidip ay ışıklarımı çekeceğim. Yavrucuk çektim. Onun dışında bu bölümde burası biraz spoiler gibi olsun, hatta öne koyayım. iki yüz elli tane de kor açıp biraz simya denemesi yapacağız. Bu kısmı ben göstermeyeyim. Şunu ki biz daha uygun fiyatlara bulabiliriz diye düşünüyorum. Ben şöyle biraz bir geriden geleyim bakayım. Bunlar da yoktur da. Şunlar ne mesela? Aa, on beş şimşekli on beş eme bile var arkadaşlar. Bakayım belki ucuzda böyle işine yaramayan atan olmuştur da şimşekleri zannetmiyorum. Hadi ateşliler falan vardır da. Mesela on şimşekler var. on şimşekler bayağı ucuz. on beş şimşek. Bunun kutsama küresi yok mesela arkadaşlar. Bunlarla çar dayanırım bilmiyorum ki ya. Böyle çok baştan sağma bir durumda da gitmek istemiyorum. Onun dışında ben şimşeği zaten Zodiac yaparken de kullanacağım ama o zamana kendimize bir şey ayarlarız ya. altmış yedi altmış sekiz levellik bir zırh ayarlarız. Çeliklerden ayarlarız yani. Yine de bakalım şöyle belki ucuz güzel. Bak mesela on beş şimşek. K I P üçte H P absorbesi var. Arkadaşlar ben bunun aslında artısını bassam. Şu zırh bir aklımda olsun. yirmi M güzel para. Şimdi daha ayarlayacağımız bir dünya item var. Şimdi seksen M bunlara ben para verirsem diğer itemlerimi ayarlayamayacağım. Burası da var. Ya şunu göremiyorum bir türlü. Heh. Ya mesela şunun bir eşdeğeri değil mi o da? E, hatta bunu alabilirim çünkü bu artı yedi. bin beş yüz C P üç H P absorbesi var. Bir saniye. Bu nerede? yirmi altıncı şeyde. O neredeydi on dokuzluk olan? Bakalım. Şu artı beş miydi? Artı dört müydü? K H P yok.
K I P üç I P absorbe. Yo, buna ben beş M masraf edeceğimi arkadaşlar. Nerede? yirmi altıdaydı. Şu an çok yorgunum var ya. Ondan. Vallahi bu bir de artı yedi ya. I P'si beş yüz fazla, I P absorbesi aynı. Diğerine kutsama küresi atınca ne geleceği belli değil zaten. Bir de bu artı yedi arkadaşlar. Bu kısım var. Yani bir çelik basarak gitmeye gerek yok ya. Şey tam H P absorbesi var. bin beş yüz I P'si var. Ben bunu aldım arkadaşlar. Bu arada ben size bir şey diyeyim mi? on şimşek ben yetmiş dokuz eme koymuştum. Ben bunu niye seçemiyorum? O B S'ten dolayı olmuyor galiba. Ben bunu alayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar pazarda çok fazla kasıyor. Ee, biraz önce size gösterdiğim zırhı aldım. Şimdi kas bakıyorum. Ben itemleri böyle biraz daha ucuza mal etmeye çalışacağım. Çünkü, e, gördüğünüz gibi yani şu anki benim e, şey bu. Bu arada spoiler vermiş olayım. Bir çok fazla ipim olmadığı için bir elli kor aldım. Açımını video ortalarında beraber yapacağız. Haberiniz olsun. Ben şu üstümdekiyle tabii ki ben yetmiş beş atana kadar da biraz daha para kasarım ama en azından diyorum şöyle zırhımı hallettim. on beş şimşek, bir buçuk K I P, üç de H P absorbesi var. Gayet yeterli. yüz on beş şimşekli bir kask alabileceğim. Bir on şeytan falan olursa yanında hani daha ucuza denk gelir. Öyle bulabilirsem öyle alırım. Daha çok fazla item var. Bilezik ayarlanacak. Ondan sonra, e, yirmi şeytanlı bir küpe ayarlanacak. Kolyemiz var. Ayakkabım. E, onun dışında tabii ki bir de kostümler değişecek. Bak benim on ateşliymiş kostümlerim mesela. İkisi de başlığımda, kostümüm de aynı şekilde. yirmi şeytan getiririm. Bir uzun günlü bir bıçak alırım. yirmi şeytan getiririm. O problem değil. Yani maliyetimiz, e, maliyeti olan çok fazla şey var ve yakında güzel bir etkinlik yok. Nedense bu serverda cumartesi günlerine çok yüklenmiş etkinlikler. Cumartesi günleri çok fazla var. Ee, bakalım ona da bir ayar çekeceğiz. Yani biraz daha düşük maliyetli almaya çalışacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben yirmi şeytan tabii ki getireceğim. Ee, yirmi şeytan da silah fişime getirmeyi düşünüyorum. Onun dışında tabii başlıktır, kostümdür bunlara gelirse şeytanımızı bir şekilde artıracağız. Onun dışında şöyle göstereyim. Ya çok fazla bir şey yapamadık. Bir tane antika Grenam var. Ee, antika Grena da almayı düşünüyorum. Ya Efso takmak da şeyim yok aslında. Bilmiyorum. Yani Granny'e ihtiyaç duyarsam bir Mister Grena ayarlayacağım. Onu da söyleyeyim. Bakalım ben birazcık itemler toparlayayım. Kayda gireyim ondan sonra.
Ee, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu Efsun denemeleri ve koru videonun bir beş altı dakika daha ilerisinde atmış olabilirim. Çünkü önceden çektiğim bir kayıt var. Yani bugüne ait o da tabii ki. Ee, bunları ara kayıt olarak çektim ama önden atarsam bilin ki ya ilerlerde Efsun denemişimdir. Yani bu videoda mutlaka Efsun deneyip dünyalar atacağız. Artık şimşekli itemleri halledip şöyle göstereyim. Çarımız altmış beş level. Ee, bu bölümde yetmiş beşe de atmış olacağım tabii ki örümcekte. Hani onu belirtmiş olayım. İlerlerde koymuş olabilirim yani. Bakalım arkadaşlar. Ya bana belli olmaz, bazen sakarlığım tutuyor. Bilirim bilirim. Bayağı bir geri açacağım. Şu an üstümüzde hiç kutsama yok. Bu arada yaşamdır. Bazen üstü eklenmiyor. Onlara eklensin, diğerlerine bir, bir zen attı. Toplama bakalım beraber. dört envanterim açık olduğu için yetecektir. Böyle bitirdik. Bayağı bir zen çıktı. Oo, çok güzel. altı tane kutsama. Parçaya bakalım. Bende iki tane vardı. beş tane parça çıkmış. sekiz kutsama kağıdı vardı. yedi tane de kutsama. Güzel. Ee, yaşamdır vesairedir. Onar tane falan bunlardan da. Bunları şöyle alayım. Depomda bıraktıklarım olduğu için ayrı ayrı toparlanmış. Neyse, ayarlarım. Bunları bir atayım. Hatta şunun beraber bir kaydı kapatmadan e, beşinci Efsun'u deneyelim. Buna üç tane üç oldu artık toplam attım. Bu dördüncü geçmedi. beşinci geçmedi. altı. Ya bu kutsama küresi işi bayağı bir can yakıyor arkadaşlar ya. Bunu altı tane de geçirebildik. Depoya bakalım. Var mı depo? Böyle bir beraber kayıttayken bakalım arkadaşlar. Şu an O B S, edit programı vesaire çok açık olduğu için biraz size kusura bakmayın. Daha ileride bunları ben hatta halledeyim, bir Efsun atarken kayda gireyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ayarlayıp geldim Efsun'dan. Şöyle benim uğurlu yerim buralar. Ve birinci slotta. Önce bir kaska deneyelim bakalım. Aradığımız şey on beş şey, şimşek. Yanında şeytan da olursa iyidir tabii ki. Başka efsunlar gelirse de satacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle ilkini salladım. on şeytan. Aslında çok güzel işte. C P Absorb ve C P üretimlerin yanında bir tane şimşek gelebilirmiş. Neyse uzatmayalım. altı şimşek. on şimşek. Ama yanları çok kötü. Benim aradığım on beş şimşek şart kaskı arkadaşlar. Kolye biraz deneyelim. T P gelirse kalırız. Kritik gelirse kalırız. Kolye çok bir şey aramıyoruz. beş delisi var. sekiz X vesaire. Geçtim. beş C çok az ya. Bence delici. Şimdi de iki K H P iki kritik geliyor. Evet. Sürgünde de çok takılmayacağımız için bu en azından H P'si yeterli olur arkadaşlar. Kalan efsunlarımızı kaska deneyelim. on beş rüzgar. on ok savuşturma, beş yarı. Geçiyorum. Şeytan olsaydı kalırdım arkadaşlar. on beş rüzgarlığın satılmasıyla uğraşılmıyor. Uğraşamayacağım. on şimşek, on ateş geliyor. altı şeytan. Ya şöyle on şimşek geldiğinde on yirmi şeytan gelse de kalabiliriz. Mesela on şeytan. on şimşek on şeytana da kalırız arkadaşlar. Şöyle tekrar geçtim. yirmi C P üretimi. on okları savuşturma. Biraz da yerini değiştirerek deneyelim. beş zehir. Şöyle salladım. Çok kötü ya. Kaska efsun gelmiyor arkadaşlar. Ben T V başında şanslıydık bak mesela. on rüzgar yirmi ok. Böyle bir dörtlü daha şansımızı deneyelim. Hatta sekiz tane alayım almışken ya. Bir sekiz daha şansımızı deneyelim arkadaşlar. Bu arada ne gelmiş? Şey gördüm şöyle büyük demirci sandığı diyor. Bundan bir deneyelim mi şansımızı? Kan kırmızı inci. Orta ekleme. Bunlar lazım olacak. Oo, kutsama bayağı iyi. Sandık için. Savaş parşömeni. Mavi inci. Bir demirci taşında kalacağım. Enerji. Büyük ekleme. Savaş parşömeni. Büyülü demir maden. Arkadaşlar aradığımız budur zaten. Güzel. Onu da bir illaki bir yerde kullanırız. Şimdilik dursun. Kutsamayı da tabii ki ileride ben zaten Efsunları altıyı da açacağım. Bileziklerime vesaire. Ama şu an serverda artı dokuz bilezik bile yok.
Oh. Sonunda on beş şimşek, sekiz zehirleme, üç kanama arkadaşlar. Hem zehirleme hem kanama var kaskta. Bu var ya benim, size bir şey söyleyeyim mi? Ömürlük kalır bu kaskım. Yani bir şeye zehir kanama vereceğimde tabi ayrı ayrı olacağını da değiştirebilirim de ya bayağı bir gider bu bana. Hem zehirleme hem kanamayı verecek. Ya şu keşke farklı şey de olsa daha iyi olur tabi. Zehir kanama ayrı ayrı arda arda verebilir. Ama çok iyi geldi. Sürgündeki slotlara bile düşünsene keserken zehir verecek, kanama verecek. Süper süper arkadaşlar. Kask işimizi de sonunda hallettik. Gidelim. Ee, kolyemize de bu arada iki K I P geldi. Kolyeyi de rafa kaldırdık. Böyle ayakkabım var. Eksik kitabım ne var? Bunlarda şimşekleri var. Ee, benim sadece şey kaldı ya. Bir yirmi şeytanlı küpe yapmam lazım. Ama onu da gidip de şey yapmak istemiyorum mesela. Hani gideyim artı beş, artı dört cennete, artı beş abonoza atmak çok saçma gelir. Şöyle bir abonoza bir deneyeyim. Ne varmış bu arada şeyi. Arkadaşlar bir savaş kadro edelim şurada. Ee, kaskı da açacağım için bir beş tane falan üreteyim. Hani yaptım bilmiyorum. Nasıl olsa lazım bana. Böyle nerede? Zaten tam beş tane üretmişiz. Kaskı da buraya alalım. Ama önce şu şeyin, kolyenin işini bir aradan çıkarayım diyecektim. Değerli taş parçam yok arkadaşlar. Bunu ben sonra halledeyim. O kolyeyi bir altı, yedi, en azından artı yediye atmayı düşünüyorum. Ondan sonra artı yedi geçerse e, gidip efsunlayıp yirmi şeytan getirmeye çalışacağım. Onu söyleyeyim. Bu kaskı da biraz basacağım blok, blok için. Sürgüne çıkmadan önce bu da hazır olsun. Şöyle ne istiyor? Bilinmeyenli charter istiyor. Ben bu da bir dura koysun arkadaşlar. Bunları halledeceğiz. Siz, şimdi e, daha sürgüne var. Ben bu videoda size içeri tamamladıktan sonra gidip örümcekte artık çarı kasacağım. yetmiş beş atacağım. Şöyle korlarımızı beraber açalım. Bir iki yüz elli tane korumuz var arkadaşlar. Bunlardan yere dökülenler de olabilir. Bu arada ben şansımı C üçte deneyeceğim. Öyle C'ye değiştirelim beraber. Oğlum ya buradan bir mis çok zor ama bir birazcık güzel simyalar alıp Yakut'tan yana vesaire şanslı olursak bir Esu Yakut falan en azından misli bir frena takmak istiyorum sürgün çıkmadan önce. O yüzden şöyle bir açalım. Korlarımıza bakalım. Böyle çok dolacak olan var mı mesela? Daha yeni yeni gelenler var. Ama Yakut neden bu kadar az? Bakın arkadaşlar. Neden de göstereyim.
Yakut neredeyse çıkmıyor. Hatta biz oraya bakmayalım ya bir. Yakut, Grena, Yeşim, Grena, Grena, Elmas, Yeşim. Bir Yakut daha. Şu an baktıktan sonra birkaç tane attı da. Çok az. Arkadaşlar bakın Yeşim de olacak mesela. Yakut daha iki sıra bile olmadı. Şuradan şu sekizliği de açayım ben. Geri atmadan biraz bir atalım simyaları. Güzel. İlk attığımın geçeceğini biliyordum. Bu yüzden bir yakut denemedim. Geçmeyen olduğu zaman yan tarafa geçiyoruz. Arkadaşlar. Totem bu. Güzel. Geçtim. Devam aynı simya. Yandı. Grena'yı ver ya. Direkt ver. Grena'yı geçir. Grena'mızı, on x'imizi takalım. Gidelim şöyle söyleyeyim. Zaten bilmiyorum Yakut'u misi taksam mesela. Bize bayağı bir simya lazım olacak. Bayağı bir simya açmamız gerekecek. Ve o kadar hep yatıracak durumumuz da yok. Günlük kendim de kasmaya çalışıyorum. Bu arada totemi geçtim arkadaşlar. Çünkü baktım ki ne geçiyor. Zaten buralar başlar. Hani buralarda çok yok da ilerlerde çok yakacağız. Bakalım iki yüz elli kordan bize ne verecek? Arkadaşlar. Bunları bitirelim. Bak Yakut'u çok yaktım be. Bunu bari geçir. Bu Yakut hep böyle ya. Bu serverda oranları ekstra mı düşürmüşler? Ne yapmışlar bilmiyorum da. Arkadaşlar. Daha bu işlenmemiş de böyleyse ilerlerde ne yapacağız bilmiyorum. Adamlar dünya kadar kor açıp mükemmelini kusursunu taktı ama biz daha iki yüz elli koru zor alabiliyoruz artık işte. Emek işçi böyle oluyor. Aslında buna emek emek bile şey olur ya, böyle abartı olur. Evet. Atmaya başladı. Pardon. Hadi diyelim. Grenamızı bir yerden alalım.
Yani en azından bir yakut geçirebildik arkadaşlar. İki tane elmas, bir yakut, bir yeşim, bir safir. Galiba grane yoktu. O yok, bir tane şey de var. Ha, yok yok arkadaşlar. Bu iki yüz elli simyada çıkaramadık. Bunu ben elli kuponlarına, yani oyun ilk günleri almıştım, öyle söyleyeyim. Bir tane şeyimiz var. Güzel arkadaşlar. Bunları satarak acaba iyi bir şey alabilir miyiz bilmiyorum. Ya şunu da yukarı atasım var arkadaşlar benim aslında ama pazardan bir önce fiyat kontrolü yapacağım. Ee, gördüğünüz gibi bu videoda çok şey yaptık aslında. Artık şimşek setimiz hazır arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ben bunları üste atacağım. Ee, bir tane ya pazardan çekerim artı yedi vesaire bir abonos. Ona yirmi şeytan getirmeye çalışacağım. Onun dışında yetmiş beşe attıktan sonra bu ateşleri satarım. Artık onlarla çok işimiz yok. Ee, ben zodyaklık pişer yapmayı düşünüyorum bunu. Yani öncesinde biraz zodyaklı takılmayı, zodyak kesmeyi planlıyorum. Tabii ki şampiyon kes-, kastıktan sonra da, e, yapılabilir, dönülebilir. E, bilmiyorum. Ama tabii ki yani şey, ben yorumlarda böyle canda falan da çok görüyorum. Canınız sıkılmasın arkadaşlar. Biz eğlencesine bir oyun. Hani ya bak ben de bu çardayım mesela. Ben buraya on on beş K atmışım. O adamlar içerik göstermek istiyor ya da zirveye oynamak istiyor. Hani bunun bilincinde olursak ben zirveye oynamıyorum. Aga ben keyif almıyor oyun. Rahatlığı olursa mesela bence daha rahat edersiniz. Daha çok eğlenir, eğlenirsiniz bu seviyede. Şey yapmayın mesela, adama bak ya altıncı günden yukarıya çıktı. Yok altıncı günden anahtar kastın arkadaşlar. Oyun sağlamış böyle bir rahatlığı. Ki böyle de bir şey yok mu ya? Yani gerçek hayatta düşün mesela yaşadığımız. Aga önünden geçmiyor mu? Bir tanesi hiç emek vermeden, anladın mı? Sadece parayla bir yerlere geliyor. Sana hava atıyor. Böyle oluyor diye biz hayattan soğuyoruz mesela. Öyle düşünün. Anladın mı? Keyif almaya, eğlenmeye bakın yani. Adamlar ilerleyebilir. Ya diğer seviyelerden daha farklı olacak tabii. Ya on tane şimdiye kadar iki tane götürdü. Tek tek götür ki birisini bir basalım, olmadı gene de de. Niye vermedi? yirmi bir saat diyor. E, iki hızlandırıcı basalım. Burada bir daha verelim ya. Hızlandırıcı bunun adı arkadaşlar.
Ben alayım da koyduğumda altı yediye item koyduğumda onlara da bakarım. Anladınız mı? Bu yüzden bu oyundan soğumayın artık. Diğer seviyelerde çok ya burada sadece siz gördünüz mesela, gözünüze çarptı diye buradaki rahatsız ediyor artık sizi. Anladınız mı? Adam diyor ki yok kardeşim şöyle ilerledim, şöyle ettim. Etmesin. Bunu nasıl yapıyorduk ya? Ha. Ben ne diyorum? Bakayım. Bir daha düşür. Her kullan. Güzel. Tam bunu veririz. Aga S V'den soğumanın manası yok. Yani atıyorum Bagcır'da oynuyordum ben. Bagcır'ın bu da yatırmıyor adamlar. Ya da şu da var ya. Yayıncılara kızmanın manası yok. İnanın yayıncılardan daha fazla para yatıran, app yatıran manyaklar da vardır yani. Adam basıyordur başlangıçta iki yüz K, her şeyini diziyordur. Saati kolye Efsun'un o da atıyordur. Yani bizden hızlı ilerliyordur ki oyunun ileriki aşamasında şaman dizmek ya da V S'lik dizmek için ne paralar neler dönüyor yani arkadaşlar. Bence oyundan soğumaya bir şey olmamalı. Ha, sizin de zirve niyetiniz varsa o zaman bu oyunun şeyi bu arkadaşlar. Bu app'i yüklemeden, buradan bir takviye almadan emin olun hiçbir şey gelinmiyor. Öyle. Yani ben size Alesta'da biraz daha düşük app miktarıyla nereye gelinebileceğini, nasıl ilerlenebileceğini biraz yavaş yavaş göstereyim. Gördüğünüz gibi ben daha birinci hafta daha hala altmış beş levelim. Çarımı yeni kasacağım. yetmiş beşe açacağım çünkü ya yetmiş beşe ben çok hızlı atabilirdim ateş itemlerim varken ama e, şimşekli itemlerim yoktu. yetmiş beşe kassam ne olacak? Şimşek hani bugüne giremedikten sonra, şimşek ayarlayamadıktan sonra. Bunları da gördüğünüz gibi yavaş yavaş kendi getirimizden ben girip mesela app'le app kutusu konusu atmadım. Yavrucuk kutusu daha yeni aldık. Onları kendimiz kullandık. Yani bunlar oyundaki emek, kastığımız parayla alınan itemler burada gördüklerinizde. Bunları siz de yapabilirsiniz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Ben şimdi çarı artık yetmiş beşe atacağım örümcekte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hep çekilişi yaptım daha önceki videoda. üç tane yorum bile, üç kişi hep çekilişi yaptım. üç tane yorum bile gelmesi çok moralimi bozmuştu. Ee, bu videoyu biraz daha buruk buruk. Ya ben de mesela burada güzel yerlere geleceğime inanıyorum ya. Bu acemilik var üstümde. Ben biraz çekiniyorum hani çok yapmadığım bir iş. Bu oyunu ezbere biliyoruz ama ben de ümidimi kesmeyeceğim. Sizlere video atmaya devam edeceğim. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Bu sura, gördüğünüz sura yani belki seneye olur. Yani diğerlerinden çok daha yavaş olur ama güzel yerlere gelecek. Takipte kalırsanız çok mutlu olurum. Hayırlı günler herkese.
Evet arkadaşlar, kaydın sonunda böyle getirmiş olalım. Üstünde bir iki tane falan efsun sesi kalmıştı. Diğerlerinden sonra. Onunla gelmedi. Bir yirmili çekeyim dedim. yirmili çektim. Bir tane attım. Şöyle çok güzel yirmi şeytanımızı yakaladık. Bu arada üstümdeki bileziği bastım. Üstümdeki bileziği attım. Bir düştü. beş, altı, yedi derken. Dedim yedide kalsın böyle yirmi şeytan bayağı bizi bir ilerletir. Yaktım bir kere. Böyle yedide kalsın. Bu bizi bayağı bir götürecek arkadaşlar. Zümrüt küpe takana kadar. Haberiniz olsun. Sürgünlük bir itemimiz daha hazır olmuş oldu. Artık tüm itemlerimiz hazır. Onları depoya kaldırdım. Üstümdeki Efsun'u, ondan sonra kötü ruh vesaire de atıp artık örümceğe çıkacağım. yetmiş beşte görüşürüz arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar. Bu bölüm sonuna bunu da eklemiş olayım dedim artık. Küpemize getirdik çok şükür. Arkadaşlar şöyle bir örümceğe giriş yaptım. Birisi buraya gene atmış. Ya da bu şeyden çıkanlardan mı artık bilmiyorum. Ee, patronlar her yerde çıkıyor ya, onlardan bilmiyorum ama yok ya, hasarımız yetmeyecek arkadaşlar. Ama şöyle göstereyim, çar gene bile iyi kötü tak şey yapıyor ya, dayanıyor yani. Şimşeklerden birkaç üstümdeydi. Tabii kostümlerimiz vesaire şimşekli olsaydı bu hiç şey yemezdik ama hasarımız yetmiyor. Bunu da bir göstereyim dedim böyle.